Merkür yeniden Koç burcunda.
Koç'ta. Şimdi Neptün Koç'u ilk defa yaşayacağız. Hepimiz. Yani çünkü ömrü hayatımızda ne bu yayını izleyenler ne bizler hiçbirimiz daha önce Neptün Koç deneyimlemedik.
Evet.
İlk defa deneyimleyeceğiz. Hayat bize gerçekten artık yepyeni, cesur, kendine güvendiğin kararlar alabilirsin diyor.
Kendimizi kısaca sahneye atmak için de iyi bir zaman dilimi. Bazı şeyleri de sonlandırabiliriz. Bazı şeyleri de başlatabiliriz. Merkür yine Merkür sahnede Neptün'de bir kavuşum yapıyor.
<clears throat> Evet. Kendimizle ilgili daha önce hiç aklımıza gelmemiş şeyler düşünmeye başlayabiliriz. İnanılmaz nokta atışı bir tavsiye. Yani çok mantıklı.
Evet.
Yani gerçekten hayal panosu yapmak için mükemmel bir zaman ya. Gökyüzü bize kendimizle alakalı bir şeylerin hayalini kurup orada adım atmak için mükemmel bir yer açıyor.
Herkese merhabalar efendim. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Haftalık değerlendirmeyle karşınızdayız. Diğer videomuzu izleyenler biliyor ki on üç Nisan'da terazi dolunayıyla o videomuzu kapattık. Ve dolayısıyla on dört on beş Nisan biraz dolunayın etkileriyle devam ediyor olacak. Direkt on altı Nisan'dan başlıyoruz çünkü Merkür yeniden Koç burcunda.
Koç'ta.
Ve dolayısıyla geri hareketini bitirip düze dönen Merkürcüğümüz Koç burcuna giriş yapıyor.
<clears throat>
Ve on Mayıs gününe kadar da ilerliyor olacak sevgili Onur. Burayla ilgili ne demek istersin? Bu aralarda hep gündemimiz Merkür yahu.
Evet, evet.
<chuckles>
Eee, valla tamamen yeni ve cesur kararlar alma zamanı. Yani zaten nisanın artık ortasına geldiğimizde sonunda gökyüzü tamamen düze döndü. Artık Venüs'ün durağı da bitti, Merkür'ün durağı da bitti, Mars'ı zaten halletmiştik.
Evet.
Eee, ki bu hafta Mars Aslan'a geçecek aynı zamanda. O Mars'ın yengeç sürecinden de kurtuluyor olacağız en nihayetinde. Hani gökyüzünün bu kadar düze döndüğü bugünlerde Merkür de Koç burcuna geçince aslında ayın on altısı ve devamında hayat bize gerçekten artık yepyeni, cesur, kendine güvendiğin kararlar alabilirsin diyor.
Evet.
Aynı zamanda kendini insanlara ifade etmekle alakalı, kendini tanıtmakla alakalı güzel bir zamandasın diye vurgu yapıyor. Merkür Koç dönemleri bizim hayatımızda gerçekten yeni fikirler doğurabildiğimiz, kendimizi çok güzel ifade edebildiğimiz ve de cesur kararlar alabildiğimiz, hani riskli kararları da gerçekten gözü kara bir şekilde alabildiğimiz bir zamanı gösteriyor. Merkür Koç geçişlerini ben seviyorum. Sen nasıl buluyorsun?
Ben de seviyorum.
<clears throat>
Oldukça cesur oluyoruz ve dolayısıyla hatta burası bize retro dönemlerini biraz hatırlatacak. O dönem mesela karar aldıysak havada kaldıysa, proje başlattıysak havada kaldıysa buralar biraz onu hayata geçirme zamanı. Çünkü Mars'ın mücadelesini kullanıyor olacağız. İş bitiriciliğini kullanıyor olacağız. Liderliğini kullanıyor olacağız. Ben dolayısıyla seviyorum. Tabii ki bazı şeyleri de sonlandırabiliriz. Bazı şeyleri de başlatabiliriz. Bu bireysel haritalarımıza göre Onur biliyorsun değişiyor. O yüzden biz hani genel bir yorumda bunu söyleyebiliyoruz. Ama on yedi Nisan önemli bir gündem var. Çünkü Merkür, yine Merkür sahnede Neptün'de bir kavuşum yapıyor.
<clears throat> Evet.
Neptün zaten hani eşit derecesinde, son derecelerde. E, Merkür zeka ile ilgili biraz algılarımızla oynanabilir. Her ne kadar kavuşumda olsa, her ne kadar yeni fikirleri ortaya atacak olsak da kafa karışıklığı hissedebiliriz, dağılabiliriz. Burası da önemli. Ne demek istersin?
Şimdi burası Neptün Koç geçişiyle başlıyor.
Evet.
O yüzden burada şöyle özel bir durum var aslında. Bizler şimdi Neptün Koç'u ilk defa yaşayacağız hepimiz. Yani çünkü ömrü hayatımızda ne bu yayını izleyenler ne bizler hiçbirimiz daha önce Neptün Koç deneyimlemedik.
Evet.
İlk defa deneyimleyeceğiz. Ve Neptün Koç geçişinin ilk Merkür kavuşumu da aslında iki, işte bu on yedi Nisan'daki kavuşum. Şimdi Merkür Neptün kavuşumu evet dediğin gibi hani, e, çok hayalperestçe alınacak olan kararlara, e, vurgu yapar ki orayı sen çok güzel orada gerekli uyarıyı verdin. Ben ama şunu demek istiyorum. Şimdi Koç burcu kendimizle alakalı malum, hani bireysel gelişimimizle alakalı ve Neptün Koç'ta Merkür'le kavuşurken kendimizle ilgili daha önce hiç aklımıza gelmemiş şeyler düşünmeye başlayabiliriz. Ya aslında benim şöyle bir yönüm var, aslında benim böyle bir yönüm var, ben hayatta şunu da yapabilirim, böyle bir şey de gerçekleştirebilirim şeklinde kendimizle ilgili daha önce hiç aklımıza gelmeyen şeyleri düşünmeye başlayabiliriz. Kendimizle ilgili daha önce hiç kurmadığımız hayaller kurmaya başlayabiliriz. Çünkü Neptün Koç zaten önümüzdeki on iki yıllık periyotta bizlere, e, kendimizle, hayatımızın gidişatıyla alakalı daha önce hiç kurmadığımız hayalleri kurduracak. Bunun ilk tohumlarının ekileceği dönem de bu on yedi Nisan. O yüzden ben bu kavuşumu gerçekten çok önemli buluyorum. Yani Neptün Koç enerjisini anlamak ve önümüzdeki on iki yıl hayal alemimizde ne olacak, kendimizle ilgili neler düşüneceğiz, bunları görmek için güzel bir geçiş.
Burası için mesela hayal panoları hazırlayabiliriz, hayallerimizi imgeleyebiliriz. Ee, güzel bir şey. Yani mesela söz mühürdür. Hayal ettiğimiz projeleri hayal, e, hayata geçirmek için de gerekli adımları atabiliriz. Çünkü on sekiz Nisan'da da Mars Aslan'a geçiyor ya, artık zaten aslında Mars Aslan'da güçlü bir pozisyonda. Dolayısıyla kimliğimizi ortaya çıkarmak, yeteneklerimizi ortaya çıkarmak, becerilerimizi göstermek için, kendimizi kısacası sahneye atmak için de iyi bir zaman dilimi. Kibre biraz dikkat etmek gerekiyor. Sonuç alamadığımız işler demiştik ya Merkür'ün yeniden Koç geçişinde. Aslında aynı şekilde Aslan, Mars'ın Aslan geçişinde de sonuç alamadığımız işleri tekrar bir hayata geçirip ona bir revize etmek için de iyi bir zaman Onur.
<clears throat>
Burası biraz liderlerin agresif enerjilerini bize gösteriyor olacak. Her lider sahnede birbirine ciddi anlamda kafa tutabilir. Zaten tutuyorlar ama burası daha da böyle baskılı, evet görünüyor.
Kabadayılık zamanı gerçekten.
Herkes her şeye vakıf, herkes her şeyi yapmak isteyecek. Herkes herkese farklı bir konuda belki e, idealize etmek istediği konularla ilgili bir söyleşi, bir hasbihal de yapıyor olacak. Dolayısıyla burası biraz eğlenmek, aşk, aşık olmak yazın zaten biliyorsun meşhurdur o aşık olmak, flört ilişkileri için keyifli ama bu aşk konularında, ilişki konularında sen iyisin. Ben e, <laughs> çok da fazla girmek istemiyorum.
Estağfurullah.
Ne demek istersin?
Valla Mars Aslan'a geçiyor. Erkeklerin şovmenlik zamanı. <chuckles> Gerçekten yani Mars Aslan'a geçince erkeklerin, eee, şovmenlik zamanı.
<laughs> Evet. <chuckles> Göster kendini.
Ya, tabii, tabii, tabii.
<chuckles>
Yani erkeklerin şov yapıp kendine zarar verme zamanı derim. Hatta böyle işte spor salonunda kaldıramayacağı ağırlığın altına girmek veya aman efendim gece şov yapacağım diye çok fazla enerji yüklemek gibi böyle <chuckles> biz erkeklerin yaptığı absürt olaylar genelde çok Mars Aslan enerjisidir.
<chuckles> Evet, olabilir.
Burada öncelikle hemcinslerime söyleyeyim. Aman arkadaşlar yani çok şov yapacağız diye kendinize zarar vermeyin Mars Aslan geçişinde.
Sakatlamayın, sonra ameliyat falan. <chuckles>
Eee, burada tabii bir de şunu söyleyeceğim. Özellikle şimdi, eee, Kasım Aralık döneminde de Mars Aslan'ın ilk derecelerindeydi ve Mars ortalama, eee, dört beş Mayıs'lara kadar, yani on sekiz Nisan'dan dört beş Mayıs günlerine kadar Kasım Aralık döneminde ilerlediği derece tetikliyor olacak. Bundan dolayı Kasım Aralık aylarında başlayan işlerde, çalışmalarda, projelerde bir şeyler yarıda kaldıysa, havada kaldıysa veya orada denedik olmadı, yeniden başlamayı düşünüyoruz diyorlarsa, eee, Mars'ın Aslan geçişiyle beraber on sekiz Nisan'dan dört Mayıs'a kadar yeniden bu konularda adım atmak veya bir şeyleri düzenlemek için gerçekten güzel bir enerji devrede olacak. Bunu belirteyim. Eee, burada tabii bir de mesela Mars Aslan geçişinde Venüs de Koç'a yeniden dönünce ilişkilerle alakalı Mayıs ortasında çok güzel bir enerji olacak ama onu o yayınlar geldiği zaman anlatacağım. Onu oraya saklayalım şimdilik.
<chuckles> Evet.
Eee, burada şunu da söylemek istiyorum. Mars Aslan, Merkür Koç. Hani Neptün de Koç'ta. Hani gerçekten aslında haftanın ikinci yarısında hayal kur, harekete geç. Hayal kur, harekete geç enerjisi çok net var. Senin o tavsiyen, yani hayal panosu tavsiyen inanılmaz nokta atışı bir tavsiye. Yani çok mantıklı.
Evet.
Yani gerçekten hayal panosu yapmak için mükemmel bir zaman ya. Hani burada bence tüm izleyicilerimiz senin o tavsiyeni ciddiye alsınlar ve yapsınlar yani.
Kesinlikle.
Hani mutlaka yapsınlar. Gökyüzü bize kendimizle alakalı bir şeylerin hayalini kurup orada adım atmak için mükemmel bir yer açıyor. Yani resmen aslında hayat diyor ki ben seni sekiz aydır durdurdum ama artık önün açık.
Kesin. Evet, çünkü niye? Bir de on dokuz Nisan'da artık akşam saatlerinde Güneş Boğa'ya da geçiyor. Şimdi Boğa'da kalıcılık çok fazla çalışır. Ee, biraz tabii ki maddecilik de çalışır ama hayal panolarımız genelde madde üzerine kurulu olduğu için burayı imgelemekte fayda var. Yani bu hayal panoları ile ilgili hatta ben birkaç kez canlı yayın yapmıştım. Çok basit aslında. Mesela yeşil enerjisini, morun enerjisini kullanabilirler. Bir karton alabilirler ama neyi istediklerini net bir şekilde imgelemeleri lazım. İşte doktor olmak istiyorsan doktor resmi koyacaksın. İşte Audi bir marka araba istiyorsan marka modeline kadar onu yapıştıracaksın. Gerçekten verimli oluyor. Ben bu hayal panolarının çalıştığına çok kez şahit oldum. Gökyüzü burada desteklediği için Güneş de Boğa'ya geçiyor. E, bu arada sevgili boğalar, iyi ki doğdunuz. Zodyak'ın maddeci burçları, iyi ki doğdunuz ama sizler olmasaydınız maddenin kıymeti ne demekti bilmezdik. Bir de gurmelik ne demekti bilmezdik, değil mi sevgili Onur? Onlar iyi ki varlar ve dolayısıyla Güneş'in Boğa'ya geçişiyle beraber de aslında biraz daha hayallerimizi somut bir şekilde gerçekleştirmek için uğraşacağız. Çünkü sekiz aylık dönemde biz biraz soyut hayaller kuruyorduk. Yani, e, hayalin gerçek olup olmayacağı tabii ki biz bilemeyiz. Allah bilir ama hep böyle olmayacak hayaller peşinde koşuyorduk. Şimdi artık olabilecek hayaller peşinde koşacağız, değil mi Onur? Neler demek istersin?
Valla Güneş Boğa ile ilgili şunu söyleyeyim. Boğa, e, simyanın burcu malum karmada.
Evet.
Üretmenin burcu. E, Boğa bir tarafıyla maddiyatla ilgili olmakla beraber diğer tarafıyla üretmekle alakalı ve burada mesela seramik yapmak, işte bir heykel yapmak, bir çini sanatla uğraşmak, bir resim yapmak, müzik yapmak, bahçe işleriyle ilgilenmek, güzel yemekler yapmak, daha önce denemediği yemekleri bir deneyip yapabiliyor muyum diye bakmak. Yani bir şey üretmek, elimizde bir şey üretmek, yani somut, maddesel, fiziksel bir şeyi üretmekle çok ilgili aynı zamanda. E tabii gökyüzünde de hani işte yüksek ateş element enerjisi varken Güneş Boğa sürecinde işte Mars Aslan, Merkür Koç, bunları hep beraber yaşayacağız. E, on dokuz Nisan sonrası için benim herkese tavsiyem bir şey üretin. Bir şey üretin yani bir bitki alanı yetiştirmeye çalışın. Ne bileyim mutfakta daha önce yaptığınız bir yemeği yapmayı deneyin. Bir resim yapmayı deneyin, bir enstrüman. Çünkü bu da bir üretim. Yani müzik yapmak da bir üretim. Resim çizmek de bir üretim. Efendime söyleyeyim işte eline alıp bir saksıda bir şey yetiştirmeyi denemek de bir üretim. Bir şey üretmeye deneyin arkadaşlar. Yani o ruhunuzdaki üretici kimliği açığa çıkaracak bir şeyler yapın.
Evet, çünkü yirmi Nisan'da yine gökyüzü de destekliyor. Mars-Neptün üçgeni Venüs-Uranüs sekstiliyle yine hayallerimiz için adım atma, bir şeyleri başlatma ve dolayısıyla da yeni bir deneyim, yeni bir proje ortaya çıkarma konusunda da başarılı. Ben senden haftayı kapatmadan önce bununla ilgili bir yorum daha almak isterim ama.
Şimdi Mars-Neptün üçgeni evet kesinlikle dediğin gibi hani bir hayalim var ve bunun için harekete geç açısı, hatta o hayal için fedakarlıklar yap açısı, hani emek ver açısı. Venüs-Uranüs sekstili de harita içerisinde bize aslında her zaman şunu anlatıyor. İlişkilerde daha önce yaşamadığın yeni deneyimler yaşamak. O yüzden aslında bu hafta, hafta sonu özellikle işte o on sekiz, on dokuz, yirmi Nisan günleri, cumartesi, cumartesi, pazar günleri, e, partnerlerinizle, sevdiklerinizle daha önce yapmadığınız organizasyonları deneyebilirsiniz. Örnek veriyorum, daha önce hiç bir dağ evine gidip kalmamışsınızdır. Gidin bir deneyin mesela, bir dağ evine gitmeyi deneyin. Veyahut daha önce hiç gitmediğiniz bir deniz kenarı bir yer vardır. Oraya gidin. Yani bu yüksek ateş enerjisi Venüs, e, Uranüs sekstiliyle birleşirken ilişkilerinizde daha önce yapmadığınız, sizin için veya ilişkiniz için ilk kez olacak olan ve bu yüzden de size heyecan verecek olan bir şeyler yapmaya bakın. Bu şekilde hani o monotonluğu kırmak, spontane ve yeni bir şeyler yapmak adına gerçekten çok güzel bir gökyüzü var bu hafta sonu.
Of, değerlendirin kıymetli arkadaşlar. Zaten nadir buluyoruz bu açıları.
Evet.
Dediğim gibi hayal panoları yapabilirsiniz. Zaten Mayıs ayı ile beraber Hıdrellez enerjisine de giriyoruz ya, biliyorsun ülkemizde bu tarz ritüeller de çok yapılabiliyor. Ama ritüel yaparken ne yapıyoruz? Önce Allah'tan istiyoruz, sonra aracı enerjileri kullanıyoruz. Bilmediğimiz ritüellere de girmiyoruz. Bu konuda zaten sevgili Onur da ben de sizleri çok fazla uyarıyorum. Haftayı kapattık Onur. Ne demek istersin?
Şimdilik bizden bu kadar. Mayıs ayına girerken yine görüşmek üzere diyelim.
Evet, nisan ayında son bir haftamız kaldı ama yine mayıs ayına girerken görüşmek üzere kıymetli dostlar. Bu seriyi sizler de çok sevdiniz. İzlenmeleriniz için teşekkür ederim. Değerli yorumlarınız için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.